Herkese günaydın. <laughs> Yakında Seda Sayan gibi kanalı açıyordu ya. Günaydın. Açacağım yani yakında. Nereye?
Şimdi ben okula git.
Okula git. Okula gidiyor.
Ben de
Ne yapacaksın?
okula git.
Hı, anladım. Okulda ne yapacaksın?
Şakadan okula git.
Şakadan okula git, tamam. Hadi git bakalım. Tamam, bekliyorum seni. Dersini yap gel. Bugün annemler köyden geliyor. Aylar sonra artık annemleri, babamları görebileceğim. Çok mutluyum. Akşam yemeğine gelin dedim ama bakalım yetişebilirlerse gelecekler. Bugün evdeyiz. Hava çok kötü. Bilmiyorum sizin oralarda nasıl. Böyle tam depresyona girmelik bir hava. Gördüğünüz gibi. Gerçekten tam depresyonluk bir hava. Neyse ki annemler geliyor. Onun bir mutluluğu, sevinci, heyecanı var. Ama onun dışında depresifim. <laughs> Çok mutlu sayılmam bugün. Özgür de çok huysuz. Biraz düzelmeye başladı Allah'tan. Murat da kütüphanede. Ben de evde yine böyle yalnız başıma. Çocukla artık neler yapacağım hep birlikte bakalım, göreceğiz. Size kötü enerjiyle açmak istemem. O yüzden hemen modumuzu yükseltiyoruz. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Hoşça.
Annem nerede?
Efendim anneciğim?
Ben dersi yaptım.
Dersini yaptın.
Derdi hemen.
Hemen geldin. Hoş geldin. Peki derste ne yaptın? Ne hareketler yaptın? Göster bakayım bana. Dersinde nasıl hareketler yapıyorsun sen? Göster bakayım. Kolları aç ve çaprazla kendini sen.
Ama ben şakadan oraya gitmem.
Ha, şakadan mı gittin? Yapmadın mı hareketleri? Tamam olsun. Evet, şimdi ilk dersimiz kollarımızı açıyoruz ve çaprazlıyoruz. Hadi. Kolları aç ve çaprazla, kendini sarmala. Kolları aç ve çaprazla, dikkat düğüm olma. Bravo Özgü Duru, bravo Yumoş. Çok güzel yaptınız. Şimdi ikiniz birlikte çek çek kürekleri oynayın, tamam mı? Tut ellerini Yumoş'un. Çek çek kürekleri, güçlen haydi sen. Çek çek kürekleri, kinduru da sen. Çek çek kürekleri, güçlen haydi sen.
Annemler gelmiyormuş maalesef. Araba konusunda çok şey yapamamışlar. Araba bulamamışlar yani. O yüzden gelemiyorlar. Düğüne artık kendi imkanlarımla da ben gideceğim. Onlarla gidecektim Düzce'deki düğüne. Bir şekilde gideceğiz. Şimdi birazcık moralim bozuk o yüzden. Şimdi üçlü priz almaya gidiyoruz üçümüz. <laughs> Özgür'ün odasına kamera aldık. Oyun oynarken falan kamera ihtiyacımız oluyordu yani öğle uykusuna uyandı mı uyanmadı mı gece falan da. O yüzden kamera aldık ve onu duvara en tepeye monte edeceğiz. Onu kullanacağız. Çok uygun bir şey aldık yani öyle çok iyi olanlarından değil ama 200 TL falan galiba. O kameralardan aldık. Hani öğle uykusuna, çünkü artık mesela kendisi anne uykum geldi deyip yatağına yatıyor. O arada hani ben de içeriden ona bakıyorum, uyudu mu uyumadı mı, ne yaptı, üstünü açtı mı vesaire. İyi olur yani, iyi oluyor gerçekten. O yüzden duvara monte edebilmemiz için üçlü prize ihtiyacımız var. Bunun için de hem de bize gezmek olsun diye şöyle muhteşem üçlü yine dışarıda. <laughs> Evet, eve geldik, aldıklarımızı göstereceğim ama Murat şimdi balık yemeğini hazırlıyor. Balık deyince evde Murat'tan sorulur. Bir sos hazırlamış. Ben de yeni görüyorum. Bunlar neydi? Çinekop.
Evet.
Ne sosu hazırladı Murat Bey?
Bu sosumuzun içerisinde zeytinyağı, sarımsak, toz biber, karabiber ve tuz var.
Zeytinyağı, sarımsak. Hı hı.
Bir sos hazırladık. Bunları balıklarımıza şöyle fırça yardımıyla yediriyoruz. Soğan o kadar acı ki yani ağlıyorum şu anda. Balıklar niye benden soruluyor? Belki aklınıza takılmış olabilir. Çünkü Özge yapmıyor. Yapmayınca ben de balığı çok sevdiğim için ben yapıyorum.
Çünkü balıkla uğraşmak hiç sevmiyorum, istemiyorum, hoşlanmıyorum. Evdeki bir yemeği de sen yap, değil mi?
İnsan kocası için her şeyi yapmaz mı?
Yapar, kocam için her şey yaparım ama sen balığı seviyorsun ya <laughs> hani.
Balık yapmam diyorsun.
Senin eline daha çok yakışır.
Allah Allah, öyle mi oluyor?
Evet, balığı genelde erkekler yapar zaten.
Peki.
Daha iyi anlarlar.
Peki.
Dermişim. <laughs> Ben de o zaman evleri toparlıyorum.
Hangi evleri?
Bu evi her zamanki yaptığım iş, biliyorsun ki günde 6 kere falan, 7 kere ev topluyorum.
Ha. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Laf sokuyorum, anlamıyorsun.
Sığmadı bu ya. Ne yapalım?
Aşkım çünkü çok küçük tepsi.
Büyük tepside mi yapalım?
Bence öyle yapalım. Çünkü üst üste olmaz. Markete de uğradık. Marketten böyle ıvır zıvır şeyler aldık. İşte sandviç ekmeği, domates, limon falan. Peynirimiz de bitmişti.
1 milyoncu diyeceğim ama asla 1 milyoncu değil. <laughs> Artık 1 milyoncu diye bir şey kalmadı zaten de işte alışkanlık. Şöyle bir resim defteri aldım Özgü Duru'ya, 4 TL'ydi. Şöyle büyüklükte. Şöyle parmak boyası aldım. 12,5 TL'ydi. Murat şöyle çift taraflı bant almış. Silikon bant almış. 7,5 TL. Şöyle iki tane fiş almış kameraya takmak için. Şöyle tebeşir almış. Kablo almış yine. Özgür Duru da tutturdu bunu alacağım diye bisikletine takacağız bunları. <laughs> Bunlar da Murat'ın yine tebeşirleri.
Şunları alayım.
Şimdi kamerayı takma var. Evet, yeni göz bebeğimiz <laughs> hayırlı olsun. Bütün odayı bu şekilde görebiliyoruz. Bu kızın yatağını, kütüphanesini, oyuncaklarını. Ben içerideyken odasında oyun oynarken anne de içeride onu birazcık izleyebilir. Bakalım da oyun oynayacak. Herkese ikinci günden merhabalar. Dün birazcık modum düşüktü. O yüzden sizi daha fazla böyle sıkmak istemedim. O yüzden çekmedim. Bugün devam ettireceğim vlogumu inşallah. Bugün nereye gidiyorum? Özgü Duru'yu doktora götürüyorum <laughs> yine yeniden. Özgü Duru sürekli hasta. Bu arada o size gösterdiğim sarımsaklı karışım var ya. Onu yapıyorum, sürüyorum. Birazcık azaltıyor öksürüğü ama kesmiyor. Bunun sebebi bence Özgü'den kaynaklı. Çünkü Özgü alerjik bir çocuk. O yüzden çok sık hastalanıyor. Ona çok çözüm sağlayamadı ama normal hani gribal bir şeyse ya da antibiyotik kullanılacak kadar hani öyle enfeksiyon falan varsa etkili olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bir sürü insan çok memnun kalmış. Hatta ben paylaştıktan sonra da bana mesaj atanlar var. Allah razı olsun. Biz de yaptık çocuğumuza kesildi diye. <laughs> Kendi ne derler? Kel ilacı olsa kendi kafasına sürermiş derler. Ben süremedim. Zaten olmadı yani. O yüzden tekrardan Özgü Duru'yu bir doktora götüreceğim. Yani gerekirse bir röntgen çekimi, bir kan tahlili, yani bir çözüm bulunması lazım artık. Çünkü sürekli öksürüyor. Yani hastalığı bitiyor, öksürmeye devam ediyor. Sonra öksürük bitiyor, hastalanmaya devam ediyor. Yani bu artık bir kronikleşti yani. Yapacak hiçbir şeyim yok. Doktora götürmekten başka. Şimdi o yüzden doktora gideceğiz. Şeref babamla birlikte. Burada Umut Hastanesi var. Oraya götüreceğim. Seda'nın doktoruna bir de göstereyim istiyorum. Rabbim şifa versin, öyle söyleyeyim. Bunun gibi olan, Özgür gibi olan çocuklara da şifa versin. Çünkü çocuklar hastalanınca anneler, babalar böyle çok çok üzülüyor ve hayat kalitesi çok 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 düşüyor. Bu yüzden bir an önce şifa bulmak dileğiyle doktora gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bu arada akşam için ben Ezgi gelecek bugün. Annemler biliyorsunuz gelmiyor. Biz artık haftaya görüşeceğiz onlarla. O yüzden biber dolması, makarna çorba falan yaptım. Biber dolması tarifim de bol biber dolmam çok güzel oldu. Tarifi de şimdi izleyebilirsiniz. Ben hazırlanmadan önce çekmiştim. Şimdi sizinle birlikte izleyelim bakalım nasıl yapmışım biber dolmasını.
Evet, dolma biber için kıymam, soğanım, maydanozum hazır. Bir yemek kaşığı salça da ekliyorum. Şu kadar sıvı yağı yarısını bunun içine döküyorum. Yarısını da üstüne dökeceğim. Bir su bardağı pirinç döküyorum. Yıkanmış pirinci. Tuz, nane, pul biber, karabiber. Reyhanınız varsa çok iyi olur. Benim bitti, Elazığ'dan sipariş verdim. Gelecek. Şimdi karıştırabilirim. Hazır. Şimdi dolmaları dolduralım. Dolma biberlerimi doldurdum. Kapaklarını böyle domatesle kapattım. Buraya birazcık yağ, su ve salça ekledim. Birazcık da tuz. Şunu da döküyorum.
Git.
Git.
Git kedi git. Benim aşkım kim? El kaldırsın.
Hastaneden geldik. Doktor hiç kötü bir şey söylemedi. Hani enfeksiyon vesaire böyle hani göğsüne inme durumu falan yok. O yüzden antibiyotik de vermeyeceğim dedi. Kaldırıp o iki kafasının arasına sok anneciğim. Kaldır. Tamam, ben kaldırayım. Önemli bir şey yok dediği için de şey dedi, hani alerjik olabilir dedi. O yüzden alerji şurubu verdi. Alerji şurubu verdi. Balgam sökücü verdi. Onları kullanacağız. Boyu kilosu da biliyorsunuz ben <laughs> biraz kilo konusunda biraz takıntılıyım. Özgü Duru'nun zayıf olduğunu düşünen bir anneyim. <laughs> Ama 95 santim boyu, 12,5'da kilosu gayet normal dedi. Boyu önden gidiyor dedi.
Kilosu da boyuna göre, yani uzun boylu olduğu için sana zayıf duruyor. Gayet normal dedi. Bilmiyorum normal mi değil mi <laughs> ama bana hani görünüşte zayıf geliyor. Bir de telefonda şimdi şeyde kamerada daha kilolu gözüküyor. Böyle kamerada görüp sonradan gören herkes şaşırıyor. Aa çok küçükmüş falan diyorlar. Gerçi birçok insan öyle gösteriyor. Ben de mesela daha kilolu duruyorum ama dışarıda gördüklerinde daha zayıf mısınız falan diyorlar. O yüzden bir sıkıntı yok çok şükür. Alerji şurubunu akşam yatmadan önce içireceğim. Balgam sökücüyü de sabah akşam tok karnına içireceğim. İnşallah iyileşecek. O balgam sökücü onun burasını rahatlatacaktır diye düşünüyorum.
Kibat.
Okulda yaptıkları. Kim yapıyor öyle Özgüdür'ü? Kim baktı? Yemeklerim hazır ama ben çok uykusuzum.
Kibat.
Heh, göster bakalım. Ama aç, anne sana yapmıştı öyle. Yırtmadıysan. Hı. Bak. Bak. Mesela kuş bu. Bir de yazılışına bakalım. Kuş. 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 <laughs>
Hop kuş. Hop kuş. Hop kuş.
Çok uykusuzum. Ezgi gelsin birazcık oyalasam onu, ben de bir saat uyusam diye bekliyorum. Hadi sallan bakalım. Dönerek sallan. Heh. Dön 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 dön. Bırak. Bırak. Oley. Oley. <laughs> Yere yakın olduğu için bir tehlike arz etmiyor. Ay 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 ay. Ay kaçamıyor. Dedesi senin arkana gel.
Baloncuklu kız olmuş, baloncuklu.
Oo, bir sürü çıktı. Özür.
Pat.
Patlat
Pat pat.
Patlat Ezgi'dir, böyle patlat kızı.
Saçına bak, bir sürü var.
Bir şampuan mı koydun anne içine?
Duş jeli.
<laughs> Çok güzel koktu.
Güzel köpürüyor ya.
Oh.
Ezgi gitti mi?
Evet. Evet, artık gün sonuna geldik. Videoyu da artık burada kapatıyorum. Edit'i de bitirdim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.